Naime Hanımcığım sizi ne zaman görsem vallahi maşallah diyorum.
Neden?
Ya bu dairede kalabilen en uzun kiracı siz oldunuz ya. Hem de Fikri Bey'e rağmen bunu nasıl başardınız? Vallahi tam bir muamma, tam bir sır perdesi. Neyse efendim ben şimdi servise çıkıyordum da bir eksiniz geldiğiniz varsa alayım.
Yok, benim de şimdi özel bir randevum var. Evden çıkacağım, bir şeye ihtiyacım yok. Sağ olun.
Aa, randevu mu kimle be? Aa.
Naime Hanım. Şşş.
Duydum efendim. <laughs> Duydum efendim.
Naime Hanım.
Ağzıma girdi. <laughs> Buyurun.
Sofrayı hazırladım, buyurun gelin.
Ha. E dışarı çıkacağız dediniz ama.
Dışarıda işte, balkonda.
Ha. Ha ben onu kastettiğinizi... Olsun, geliyorum ben.
Kapıyı açık bıraktım, buyurun.
<laughs> Tamam, tamam, tamam. <laughs> Deli adam.
Ne kötü bir ikili olmuşlar ya. Ya Fikri abi. Madem kadınla yani randevuya çıkıyorsun bari ilk gün kadını dışarı çıkarsaydın ya. Zaten seni seçerek hayat boyu bir ev hapsi aldı kadın. Bari şu özgürlüğünün tadını çıkarsaydı son kez.
Sana ne lan? Sen bir kadının neysinden ne anlarsın? Bugün sizin otuz ikinci evlilik yıl dönümünüz değil mi? Sen karını dışarı çıkarıyor musun?
Sen nereden hakimsin ya benim evlilik yıl dönümüne? Hem de otuz ikinciyi de bildin.
yirmi Mart bin dokuz yüz seksen sekiz.
Aa.
Her sene seni ikna edip yılda ortalama bin liradan desek otuz iki bin lira masraftan kurtarmadım mı seni?
otuz iki bin mi? E resmen ben evi senin sayende almışım.
Ne sandın dangoz?
He.
Ne yapacaksınız bu sene?
Vallahi söylemem. Hiç kusura bakma. Buraya kadar iyi geldik Fikri abi. Ya hanım da ayıflanıyor. Ayrıca param var benim. Sal beni ya.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum oğlum. Güzel bir yere götür diyorum. Mavi tur aldın değil mi lan salak?
Yok, bilemedin. Hayatta da söylemem. Hiç kusura bakma Fikri abi. Git.
C.
Hoş geldiniz Naime Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun. Bunu size diktim.
Saksı.
Saksı evet. İçinde çiçek var.
Yalandan bu çiçek ama. <laughs> Öpeyim, öpeyim mi?
Öpün, öpün.
<laughs> Hoş bulduk vallahi.
Hoş geldiniz. Buyurun. Oturun.
Sağ olun.
Vahşet ikili ya. Neyse efendim, ben servise geç kalmayayım. Fikri abi, sana da nereye gideceğimi söylemedim ya. Meraktan şişim, şişim, şişesin, şişesinde patlarsın inşallah.
Bahadır Efendi, size dediğim o spa oteli tuttunuz mu?
<laughs> Efendim buyurun. Şimdi tuttuk efendim. Şu an tuttuk biraz evvel, sağ olun.
<laughs> İyi, o iyi.
Demek spa otel.
Bahadır sen tam yolunca bir kazmışsın lan. Spa otele gittin. Mecbur her şey dahil paketi seçeceksin. Saunasıydı, masajıydı, havuzuydu derken bir iki bin beş yüzlük oldun. E oraya gitmişken yenge diyecek, hamama da girelim.
Diyecek tabii, girer.
Diyecek tabii. Keseydi, köpüktü, sabundu, bitki çayıydı, misli kokusu derken bir iki binlik de öyle olacaksın.
Yapma ya.
Ta yaptım bile. Yenge sonra ne diyecek? Bahadır bugün bizim özel günümüz. Yatağı neden gül döktürtmüyorsun diyecek. Gülüydü, mumuydu, yemesiydi, içmesiydi, bahşişiydi derken bir bin beş yüzlük de orada olacaksın. Etti mi sana beş bin beş yüz?
Vay ya, çok oldu. E ne yapacaksın?
Otur evinde ya.
Allah kahretsin ya. Param var ama yine haklısın. O kadar enayi değilim. Ben Nesibe'yi arayayım da durumu bari intikal ettireyim. Nesibe, hazırlan akşam ocak başına gidiyorsun. Ne spası taktın spaya ya sen de.
Ocakbaşı da çok bir kere ama olsun.
Ondan vazgeçirtme beni.
Ay ama çok pahalı oteller gerçekten vallahi öyle. Ama yani şimdi bugün de bir özel gündü. Gitseler miydi mi?
Ben onları düşünüyorum Naime Hanım.
Ay çok düşüncelisiniz. Vallahi buraya geldiğimden beri bana da çok yardımcı oldunuz. Sağ olun. Sizin bu huyunuzu beğeniyorum.
Şimdi ben içten içe yanık bu adama değil mi? Nasıl oluyor bilmiyoruz ama.
Çok.
Ee, şimdi bu çok düşüncelisinizden itibaren daha böyle aşık aşık, daha böyle çaktırmadan içinde...
Hiç.
E, evet, kelebekler, duygular taşarcasına.
Kelebekler. Ama kaşlarını gördünüz mü?
O, olsun, sen yine de yüksel, o seni zaten konuşmalarıyla indirir yani <laughs> sen merak etme. Çok romantik, çok aşık, çok hayranmış gibi diyalogları biraz öyle akıtalım bakalım ne olacak.
Tamam. <laughs> Ay. Ay çeneniz çok güzel. <laughs> Masanın altına kadar. <laughs> Ay.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, o makyaj değil, gerçek yani. <laughs> Sen daha çok makyajlarla uğraş.
Hayır böyle yapmış.
Ha.
O yüzden çok düşüncelisiniz vallahi Fikri Bey, biliyor musunuz? Ben buraya geldiğimden beri bana da çok yardımcı oldunuz. <laughs> Evde biri mi var?
Kapı merkeze açık.
<laughs> Ay şey, ben sizin bu huyunuzu çok beğeniyorum.
Ben de sizi çok beğeniyorum Naime Hanım.
Başım ağrı girdi. Ay beyin kanaması geçiriyordum. Ay. Ben onu kastetmemiştim gerçi ama ben de sizi beğeniyorum. Ve ben sizi biraz yakından tanımak istiyorum.
Hmm.
Ee, nelerden hoşlanırsınız?
Oturmaktan.
Hayır şimdi ama bizim yaşımızdaki insanların da biraz herakata ihtiyacı var.
Ben hareket ediyorum canım. Balkondan salona geçiyorum. Oradan yine buraya geliyorum. Mis gibi.
Ay çok şakacısınız vallahi.
Ne şakası?
Değil mi?
Değil tabii ki.
Da.
Hello. Uh, hello, uh, my name is uh, Chet.
Hello, my name is Fikri.
Ah, Fikri. Uh, uh, ben, uh, siz nasıl diyor, uh, around the world, uh, around the world. Ha, dünya turu, dünya, dünya turu. Uh, ben dünya turu yapıyor, rekor kırıyor, her yeri geziyor ben.
Aa, tebrik ederim. Çok güzel, harika.
Oh, thanks.
Oo, çok güzel. Dünya turuna çıktın he? Kaç ülke gezdin?
Uh, thirty-six. Uh, uh, otuz altı.
otuz altı. Çok güzel. Dünyada kaç ülke var?
Uh, I don't know.
iki yüz otuz altı. otuz altı tane gezmişsin. Kaldı iki yüz. Dünyanın yüz ölçümü ne?
Ne?
beş yüz dokuz milyon iki yüz bin metrekare. Her bir saatte on kilometre geçsen kaç sene yapar?
Kaç sene?
yetmiş dört sene.
Yetmiş.
Hadi diyelim bazı yolda geçtin. Yedin, içtin, uyudun, yattın, tatil yaptın, dinlendin. otuz beş senede öyle ekle. Kaç sene etti?
Kaç?
yüz on dört sene. Hadi diyelim kırk yaşındasın. kırk yıl daha ömrün kaldı. E senin dünya turu ahirette tamamlanıyor bu oğlum.
What, what is irate?
Other world, other.
Oh.
Okay.
Peki o ben e, ne yapacağım?
Otur evinde ya.
What is otur evinde?
Sit at home ya.
Okay, okay. Sit at home.
Allah ama şimdi siz böyle her dolaşana şimdi laf edeceksiniz. Ay bir tuhaf geldi bana açıkçası yani.
Olur mu canım? Onun yaptığı tuhaf. Tipini görmedin mi?
Ama adamın belki en büyük hayaliydi canım.
Boş hayaldi, boş.
Allah Allah.
İbrahim, şşş.
Naime Hanım nasılsınız?
Sağ olun.
Sağ olun. Nasıl oldu babanız? Daha iyi inşallah.
İbrahim.
İyi.
Şey Fikri çağırıyor sizi.
Gidecek misiniz ya bu yaz Burhaniye'ye? Biz de geleceğiz inşallah.
Bir şey diyor size.
Tatil var mı?
Fikri bir şey diyor. Fikri Bey.
İyisiniz oldu o zaman. Kendinize iyi bakın.
Fikri Bey.
Allah senin belanı vermesin be. İçime attığın çekirdeklerle bir öğünümü geçiriyorum. İçim çekirdek oldu be adam. Görmüyor musun?
Nereye gidiyorsunuz?
Naime Hanım'la muhatap oluyorum. Seni muhatap almıyorum. Ne var be adam? Ne istiyorsun ya?
Nereye gidiyorsunuz?
Markete.
<clears throat> Araba almaya. Hayırlı olsun. Demek çocuğu da okuldan alacaksınız he?
Ne alakası var be?
Sizin bankada iki yıl önce altmış bin liranız vardı. O para mevduattaydı. Şimdi olmuştur seksen bin yedi yüz elli.
Sen benim bankadaki paramı nereden biliyorsun be adam?
Sen onu boş ver. Kaç motor alacaksın arabayı?
Bir iki düşünüyoruz.
Bir iki seni çekmez. Hadi diyelim bir dört benzinli aldın. K D V'si, Ö T V'si, harcıydı, puluydu derken bankadaki para bitti oğlum.
Bankadaki para bitti. Gitti, bütün paralar gitti İbrahim.
Dur hanım Allah aşkına dur lan. Bu anlattıklarının çocuğu okuldan almakla ne ilgisi var?
İbocuğum araba su yakmıyor. E sen benzin litresi yedi liraya geçti. E sen biraz kilolusun. Araba daha çok yakacak. Kendini zorlayacak. Bakımıydı, oto kuaförüydü, kış lastiğiydi, yaz lastiği derken maaşın yetmeyecek. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Bankadan kredi çekeceksin. Ondan sonra ne olacak?
Ne olacak?
Kredi masrafıydı, arabanın masrafıydı, trafik cezasıydı, trafik kazasıydı derken maaşın yetmeyecek. Ondan sonra ne olacak?
Ne olacak?
Evine haciz gelecek oğlum.
Eyvah, eve haciz geliyor İbrahim. Eve haciz geliyor, ne yapacağız?
Ne yapacağız? İbrahim ikinci bir işe bakacak. Ondan sonra o yetmeyince çocuğu da okuldan alıp işe vereceğiniz oğlum.
O kötü oldu işte, o kötü oldu. Benim maaş yetmez evet. Bunlara bir, benim maaş bir tane maaş yetmez.
Yok olur mu öyle şey? Benim oğlum daha lise bire gidiyor. Ben çocuğumu çalıştıramam, okuyacak o daha ya İbrahim, ne yapacağız?
Oturun evinizde ya.
Ulan şu hayatta senin yüzünden bir dikili ağacın bile yok. Ama Allah kahretsin ki haklısın. Yürü hanım çıkalım eve.
Doğru diyor.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.